Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mukabeletu. Evet. Muhassinat-ı maneviyeden mukabeleye geldik. Bir önceki dersimizde tibak konusunu işlemiştik. Zaten tibakla mukabele ortak yönü var yani. Tek fark şudur. Tibakta kelam içerisinde bir kelime onun zıttıyla beraber zikrediliyor. Ama mukabelede ise fark şudur. Birden fazla kelime, iki olabilir, üç olabilir, daha fazla olabilir. Birden fazla kelime birbirinin zıttı olarak bir kelamda zikrediliyor. İşte buna mukabele denir. Mukabele ile tibak bunun arasında bu şekilde ince bir fark var. Buna dikkat edelim. Bazen kelamda birbirine zıt iki kelime gördüğümüz zaman hemen direkt burada tibak var falan demeyelim. Bakalım bir tane mi var yoksa birden fazla mı birbirine zıt kelimeler o kelam içerisinde mevcuttur. Bunu öncelik olarak inceleyelim. Sonrasında tibak mıdır, mukabele midir kararını veririz. Evet. Mukabele nedir? El mukabeletu. Mukabele şudur. Hiye, o mukabele en te'tiye gelmesidir. Kelimetani, iki kelimenin gelmesidir. Ev ekseru veya daha fazla kelimenin gelmesidir. İki veya daha fazla kelimenin dıdde kelimeteyni ev eksere. İki veya daha fazla kelimenin zıttı olarak gelmesidir. Evet. Bu dıdda hal oluyor bu kelimetani için. İki veya daha fazla kelimenin, iki veya daha fazla kelimenin zıttı olarak fi kelamin vahidin, bir kelam içerisinde gelmesine mukabele denir. El mukabeletu denir. Evet, mesela örnek verecek olursak Kur'an-ı Kerim'de geçen şu ayet-i kerime güzel bir örnek. يَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ. Mesela burada يَأْمُرُهُمْ zıttı yenhâhum. Ma'ruf zıttı münker. Bakın işte buna mukabele denilir. Bu tibak değil. Tibak değil. Çünkü birden fazla birbirine zıt kelimeler zikredilmiş. Mesela şurada yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhimul habais. Mesela burada da yuhillu yuharrimu, bak birbirine zıt. Lehum aleyhim birbirine zıt.
Et-tayyibat, el-habâith birbirine zıt mesela. Birden fazla birbirine zıt kelimeler bir kelam içerisinde zikredildiği zaman buna el-mukabeletu diyoruz. Ve min hilali hâzâ tarifi, bu açıklama çerçevesinde el-basiti, bu basit açıklama çerçevesinde, yani bu el-mukabele için yaptığınız bu basit tarifin çerçevesinde testati'u, sen güç yetirebilirsin, en ta'rife, bilmeye güç yetirebilirsin. Yani bile artık sen bilirsin el farka, farkı beyne tibaki vel mukabeleti. Bu basit açıklama sonrasında tibak ile mukabele arasındaki farkın ne olduğunu artık bilirsin yani. Zaten söyledik tibakın ve mukabele arasındaki fark. Tibakta bir kelam içerisinde bir kelime zıttıyla beraber zikrediliyor. Ama mukabelede ise bir kelamda birden fazla kelimeler birbirine zıt olarak zikrediliyor. O fark şudur. Ve huve, o fark yani tibak ile mukabele arasındaki fark şudur. Enne tibaka, tibak kelimetun vahidetun, sadece bir kelimedir. Dıddu kelimetin vahidetin. Sadece bir kelime bir kelimenin zıttı olarak zikrediliyor bir kelamda. Emmel mukabeletu, ama mukabeleye gelince fehiye kelimetani ev ekseru. Bu ise iki veya daha fazla kelimedir. Dıdda kelimeteyni ev eksera, iki veya daha fazla kelimenin zıttı olan iki ve daha fazla kelimedir. Şimdi bunlara örnek verelim. Misalul mukabeleti, mukabele örnek, kavluhu teala, şu ayet kelimedir. Ye'muruhum bil ma'rufi ve yenhâhum anil munkeri. Bakın bu bir kelamdır. Ye'muru, yenhâ. Bunlar birbirine zıt. El ma'ruf, el münker, bunlar da birbirine zıt. Evet. İşte burada o zaman tibak değil, burada el mukabele vardır. Ve yuhillu lehumut tayyibati ve yuharrimu aleyhimul habâithe. Mesela ye'muruhum, onlara emreder, bil ma'rufi iyiliği, ve yenhâhum anil munkeri, ve kötülükten onları nehyeder. Ve yuhillu, helal kılar, lehum, onlar için, et-tayyibati, temiz olanları, ve yuharrimu aleyhimul habâithe, habis olan çirkin şeyleri ise onlara haram kılar. İşte bu da yuhillu helal kılar, yuharrimu haram kılar. Bunlar birbirine zıt.
Lehum bu lam lin nef'idir. Yarar fayda içindir. Aleyh bu da liddar zarar içindir. Lamun nef'i ala liddurri bunlar birbirine zıttır. Bu da diğer bir zıt kelime. O et-tayyibatu el-habais bunlar da birbirine zıt şeylerdir. Burada da üç kelime birbirinin zıttı olan üç kelimeyle bu kelamda zikredilmiş. Burada da el-mukabeletu vardır diyoruz. Evet. Fi hâzihil ayeti Araf suresi 157. ayetinde mukabeletani, iki tane mukabele var. Şuradan ye'muruhum bil ma'rufi ve yenhâhum anil münker bu bir. Ve yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhimul habais bu da iki. İki mukabele var. El mukabeletul ula birincisi hiye şudur. Ye'muruhum bil ma'rufi ve yenhâhum anil münkeri. Burada ye'muru yenha, ma'ruf münker. Fekelimetu ye'muruhum, burada ye'murum kelimesi dıddu yenhâhum, yenhâhum kelimesinin zıttıdır. Ve kelimetul ma'ruf dıddu kelimetil münker. Ma'ruf münkerin zıttıdır. O zaman hâhuna burada kelimetani, iki kelime var. Ye'muruhum bil ma'ruf bu bir. Bunlar dıddu kelimeteyni, şu iki kelimenin zıttı. Yenhâhum anil münker ve yenhâhum anil münkerin zıttıdır. Evet, böylelikle bu bir mukabele. Çünkü birden fazla zıt kelimeler zikredildi bu kelamda. Vel mukabeletu thaniyetu, ikinci mukabele ise hiye o da şudur. Ve yuhillu lehumut tayyibat. Bakın bu dıddu ve yuharrimu aleyhimul habais. Bunun zıttıdır. Yuhillu onun zıttı yuharrimu. Lehum zıttı aleyhim. Et-tayyibat zıttı el-habais. Bunlar bir şeyde birbirine zıt. Üç kelime birbirine zıttı olan üç kelimeyle bir zikredilmiş. Burada da mukabele var diyoruz. Burada selâsü kelimatin. Üç kelime. Dıddu selâsi kelimatin, üç kelimenin zıttıdır. Bak yuhillu lehum tayyibat. Üç kelime, üç kelimenin zıttıdır. Yuharrimu aleyhim el habais. Üç kelimenin zıttıdır. Mesela feyuhillu dıddu yuharrimu. Yuhillu yuharrimunun zıttıdır. Ve lehum dıddu aleyhim. Bu lehum aleyhim zıttıdır. Ve tayyibat dıddul habais. Et-tayyibat el habaithin zıttıdır. Evet.
Mukabele yani iki kelime birbirine zıt olan zikredilmesi örnek verdiği. Üç kelime zıt olan üç kelime zikredilmesi örnek verdiği. Diyor vakat tekunul mukabeletu, bazen mukabele olur. Beyne ekthera, daha fazla, min hamsi kelimatin, beş kelimeden daha fazla, yani altı kelime vesaire, onlarda arasında bile mukabele olabiliyor. Kema fi kavli Şerefiddini el-Erbili. Evet. Şerefiddin el-Erbili'nin şu beytinde olduğu gibi. Ala ra'si abdin tacu izzin yuzinuhu ve fi ricli hurrin kaydu zullin yeşinuhu. Ala ra'si abdin, kölenin başında vardır tacu izzin, izzet tacı, o yuzinuhu ve onu süsler. Ve fi ricli hurrin, hür bir kişinin, köle olmayan hür bir kişinin ayaklarında kaydu zullin, zillet kelepçesi var. Yeşinuhu, onu çirkin yapar. Şimdi burada beşten fazla kelime, yani altı kelime zıttı olan altı kelimeyle beraber zikredilmiştir. Buna el-mukabele diyoruz. Mesela ala fi. Bak ala üstünde fi içinde. Üstte iç, bunlar birbirine zıttır. Bak bu bir. Ra's baş, ricl ayak. Bunlar birbirine zıt. Abd köle, hür hür bak. Bunlar birbirine zıt. Tac kelepçe. Bak birbirine zıt. İzzet zillet birbirine zıt. Yuzinu süsler, yeşinu çirkinleştirir. Bunlar birbirine zıt. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kelime, 6 tane kelimeyle zıt olarak bir kelamda zikredilmiş. İşte buna ne diyoruz? El-mukabeletu. İşte bu bir beyttir. Ala ra'si abdin tacu izzin yuzinuhu ve fi ricli hurrin kaydu zullin yeşinuhu. Bu bir beyttir. Bir beyt iki şatırdan oluşur. Bu mesela bu bir şatırdır. Şatrun, şat, ta harfi, şatrun. Bu da bir şatır. İki şatır eşittir bir beyt. Diyor eşşatrul evvelu, birinci şatır, yani Ebu ala ra'si abdin tacu izzin yuzinuhu, bu bir şatırdır. Eşşatrul evvel, bu birincisi. Min hâzel beyti, bak bu tamamı bir beyttir. Bu beytten birinci şatır dıddu şatri thani, ikinci şatırın zıttıdır. Minhu ve min hâzel beyt. Bu beytin ikinci şatırının zıttıdır. Yani bu beytte birinci şatır ikinci şatırın zıttıdır. Ve huve Ve bu beyt mukabeletu sitti kelimatin, altı kelimenin mukabelesi bi sitti kelimatin, altı kelimeyle. Burada altı kelime, zıttı olan altı kelime zikredilmiş. Yani altı kelimenin altı kelimeyle mukabelesi burada vardır. Mesela fekelimetu ala dıddu fi. Ala fi'nin zıttıdır. Ve kelimetu ra's dıddu ricil. Bu ra's ricilin zıttıdır. Ve kelimetu abdin dıddu kelimeti hurrin. Abd hurrun zıttıdır. Ve kelimetu tac, tac kelimesi ki nedir tac kelimesi? Tac ne demek? Ve huve ma, öyle bir şey ki yada'uhu, onu bırakır, el muluku, krallar onu bırakır, ala ruusihim, başları üzerine bıraktıkları şeye tac denilir. İşte bu tac kelimesi dıddu kelimeti kayd. Bu da kayd kelimesinin zıttıdır. Kayd nedir? Hani kelepçe dedik ya. Ve huve ma, öyle bir şeydir ki yukayyedu, kelepçeleniyor, bihi, onunla riclü dabbeti, ya hayvanın ayağı, evil abdil abiki, abik kaçan köle. Kaçan köle ayaklarının onunla kilitleniyor. Yani kelepçe. Ve kezalik yine aynı şekilde kelimetu iz mesela. İzzün kelimesi dıddu kelimeti zül. Zül kelimesinin zıttıdır. Ve ahiren, son olarak da kelimetu yuzinuhu, bu kelime dıddu kelimeti yeşinuhu. Yeşinuhu kelimesinin zıttıdır. Evet, böylelikle el mukabele bölümünde bitirdik. Burada tedribat var. Tibak mukabele ile alakalı. Bunları kendiniz çözün, uğraşın. Hatta kitabın en sonunda demiştik. Bütün hepsinin cevapları zaten var. Hepsinin cevabı hazır olduğu için, var olduğu için onlarla tekrar zaman kaybı yapmayalım. Şöyle Et-Tevriye geldik. Bir dahaki dersimizde inşallah tevriye konusunu işleyeceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.